Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne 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 ne.
Yok.
Ne yok? Açık oğlum. Allah Allah. Sen dedin devam edelim diye. Ege o demedi mi?
Dedi. Kendi yapalım dedi.
Ee.
Ben normalde LoL oynayacaktım tatlı tatlı.
Ee. Aa, terbiyesiz.
Oynama.
Let's go.
Vaa, bu kaçıncı? Dur dur çıkmayın çıkmayın. Gelin.
En son düşen maldır.
Gelin. Gelin.
Ege geleceği gibi yok.
Yo.
Ege durun bir.
Lan hoş.
Dur bir video uyması gerek bunun, bir dakika.
Let's go.
<laughs>
Ah, <laughs> devam edeceğim ki.
Lan dur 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 dur.
Ah.
Ege dur bir.
Dur ben eng- engelleyeceğim dur. Ya engelleyeceğim dur.
Ah.
Ege dur. O Ege yapma ya.
Dur Ege Ege var ya Ege.
Ya hareket yürüyor.
Şimdi yukarı çıkan geliyor.
Evet tamam o zaman hadi gidiyoruz. Bir sebep daha oldu.
doksan dört aga, doksan dördüncü kat.
<laughs> Ya neyse gene.
E Yakup yapma şunu bak.
Tamam, doksan dörtten aşağı atlayacağız beyler. Ra şey Halo Halo Guy, şu Halo Master Chief var ya.
Üçe çıktık lan. Otuz.
O
He.
He.
Doomslayer'den güçlü diyorlar aga. S G.
Ya aa buldum doksan dört, hadi bakalım let's go.
Bak hazır Berkant'ın gelmesini bekleyelim.
Sing with me, sing hallelujah.
Me sing for the year. <laughs> Sing.
Aa, gidiyorsunuz. A doksan dört. Sing with me. Ben de atlıyorum.
Yukarı bakayım. Yukarı bakınca çok komik. Yukarı bakarak düşün, çok komik oluyor. Ne bileyim.
Nasıl komik olabiliyor?
Aynen.
Yani güzel görünüyor dersin de komik ne amına.
Ne bileyim.
Komik gözüküyor ama.
Aga burada galiba evli yere geliyorduk. Evli miyiz biz?
He evli yerde. He, evliyiz artık.
Bak burada diyor ki içeri girin, akşam ondan önce ışıkları kapayın diyor. Kapamazsanız diyor sizi
Örnek bir arkadaş.
Türkiye'de küfür etmeyen kaç tane insan var şimdi?
Elif B T S C M H I D D.
Erdoğan.
Ne diyorsun oğlum? Erdoğan deyip durma bak.
Ya Yakup sen daha insan bu arada yani.
Olsun yani, yerinde demesi daha güzel.
Olsun.
E, şey diye sen daha iyi olur mesela.
Ha, çok iyi.
Ekrem İmamoğlu.
Ve
Oğlum burada akıl sağlığımız hızlı gidiyor diye biliyorum.
ya deli gibi badem suyu veriyoruz zaten, bir şey olmaz.
Aa benim akıl sağlığım gidiyor. Neyse. Bir tane badem suyu içeyim. Gı gı gı. Blup.
Ben oğlum bak. Bir bakmıyorum hemen kaçıyorsunuz ha. Işınlanıyorsunuz. Belli.
Vallahi Berket ben hiç kimseyi beklemiyorum.
Aha!
Yakup'u da beklemiyorum.
Kamyon!
Lan dur bizi bekle.
Kamyon
Oğlum bir dakika. Burada hayvan gibi almond water var.
Kamyon galiba doğru yere giden kamyonsa şey oluyor. Yolu hızlandırıyor. Gece binebilir.
Bekle.
Evet. Bu binen kişi kim?
Aa gidiyor.
Hayır.
Aa.
<laughs> Hadi bay bay.
Hayır.
Hadi bay bay.
Hayır.
Hayırlı cumalar.
Hayır. Ege.
Yapacak bir şey yok Berkan.
Terk edildiniz. Dım dım. Şey
İnşallah.
Hayır.
ekranı gibi. E, Mahmut terk edildi.
Hayır.
<laughs>
Mahmut, Mahmut yine terk edildi lan.
Hayır.
Mahmut'u terk edip duruyorlar.
Ama Mahmut'un bugün yanında bir yoldaş var.
<laughs> Bugün. Yarın var mı?
Bugün
Lan kaybet. Ege sen neredesin lan?
Ben oyunun sonuna geldim resmen. Ayı gibi gidiyor, hala gidiyor.
Berkant neredesin?
Sen...
Berkant.
Durdu aga.
Yoldaşım.
Ha, sağına dön ha, buradayım bak.
Eee. Hala niye hiç gece olmadı?
Olacak şimdi.
Ya boş ver olmadı.
Oluyor bak, fark ettin mi?
Gel gel oğlum hadi gel boş yap.
Oluyor yavaş yavaş da.
Oğlum evin içine girin bu arada.
Gel buraya bakalım. Yok şu an girmeyeceğiz.
Yok ben şu eve gideyim.
Ben Ege ben bir anda kayboldum.
Aga saraya ben çok yaklaştım da hala kamyonlar görüyorum etrafta.
Gel alttakilere gidelim.
Tamam.
Aga doğru kamyona bindim ben. Bayağı ileri gittim. Gece oldu bu arada, bir şey değil mi?
Ya daha var. Kar Tamamen karanlık olması lazım.
Oldu beyler. Sizi görebiliyor muyum?
Berkant kapıyı kapatsana.
Aa sizi görüyorum, biri görüyorsunuz. Sizi istiyorum hala ama.
Lan.
Terk etmiş olabilirim ama.
Lan bir şey göremiyorum.
Karanlık olunca çok karanlık oluyor.
Aynen, bir şey değil mi? Şu an ekranımda, ekranımda tek sağ üstte F P S var.
Lan kör oldum.
Ortada nokta var.
Aynen.
Sol altta da enter chat var. Bu kadar.
Aynen.
Başka bir şey yok.
Bende de öyle.
sıfır bir nerenin plakası?
Adana.
Oha. sıfır altı.
Ko- Şey ad
Berkant söyle. Berkant söyledi.
Ben bilmiyorum ki.
sıfır altı şey. Ben biliyorum Ankara.
<laughs> Ben Berkant bilir sandım. Hani akrabalar falan Ankara'da.
Ya.
Let's go, gidebiliriz arkadaşlar.
Akrabalarım vardı, ben değilim maalesef.
Tüm akrabaların orada resmen yani. Ankara'da.
Harbiden oğlum birisi sadece birisi farklı yerde.
Nerede?
Hepsi orada. Ee, Almanya'da.
Berkant onda o o sana hiç euro falan getiriyor mu?
Bir de çikolata.
Berkant gel eve girmeyelim.
Çikolata getiriyor mu?
Yo. Hayır oğlum. O Ankara'da diyorum.
Ya hayır bir tane şeydi diyorsun ya Al-
Almanya.
Zor denk geliyoruz.
Almanya'da.
Zor denk geliyoruz.
Aga ben gidiyorum.
Tamam işte söyle şu götten getirsin.
Kam bir tane daha kamyona bindim beyler.
Ya vallahi nefret ettim, yemin ediyorum nefret ettim. Ben yine düştüm ya.
Biz ne yapalım oğlum?
Ya.
Şey oynamayalım.
Şu bölümde bitirelim. Gece oldu. Ben bu arada son evdeyim yani.
Kamyonun ortasındayım. Has.
Öldü Berkant.
Ben, sen Berkant'ın ekranına mı bakıyorsun?
Ay. Kapı.
Hayır.
Benim ekranıma mı bakacaksın?
Bağır.
Ben kamyondaydım. Ana inşallah beni bulmazlar ya.
Benim ekranıma bak.
Kamyondayken bir şey olmuyor bu arada. Kamyondan çıkma.
Tamam.
Malkut.
Koş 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 koş. Berkant gelme lütfen. Oha yol buraya kadar geliyor muymuş? Aa Berkant'ı görüyorum. Sarı bir şey var. Berkant'tan önce çıkmalıyım.
Sarı bir şey. Ne güzel arkadaşın tanımlıyor.
<laughs> Sarı bir şey.
<chuckles> Sarı bir şey.
Aa çıkarken animasyonu var artık. Yukarı falan bakıyor.